Kelebek etkisi. Şimdi şöyle düşün. Buradaki bir kelebeğin kanatlarından çıkan rüzgar başka bir ülkede fırtınalara yol açabiliyor.
Yok artık. Öyle şey mi olur Mert?
Ah, dur bir dinle.
Bildiğimiz kelebek burada kanat çırpacak, başka bir yerde fırtına kopacak. Ha ha hay!
Dinlemiyorsun ki. İlla kötü bir şey olmak zorunda değil. İyi bir etkisi de olabilir.
Kelebeğin ne rüzgarı olacak? O olsa olsa esinti olur.
Ha?
Hatta püf olur, püf.
Ben kime anlatıyorum ki?
Püf. Bak. Püf.
Ha?
İşte kelebek etkisi. Püf. <laughs>
Tabii ki kelebeğin etkisiyle fırtına kopmaz.
Ama öyle dedin.
Hayır, diyorum ki her olayın gerçekleşmesinde başka bir olayın etkisi vardır ve bu olaylar artarak büyüyebilir. Yani bu uçak başka bir olaya, o olay da daha büyük bir şeye neden olabilir.
<laughs> Kağıt bir uçak neye neden olabilir ki? <laughs>
Of Hayri, ben kime anlatıyorum ki? Ah.
Aman, ne dediğini anlamadım ki.
Neden anlamak istemiyorsun? Görmüyor musun?
Ha?
Ha? Ha? Ha? Ay! Ay! Git başımdan. Ay!
Aa!
Ay!
Aa!
Ay! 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 Ay!
Ay!